Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanlara ev yapıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz hayvanlarımıza bunlarla ev yapacağız.
Anne, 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 bak anne, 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 bak.
Efendim Ezgi.
Babaanneyi ben elini başladım. Anne bana bak.
Hayvanları iğne bastırma.
Anne.
Patik, sana da ev yapalım mı aşkım?
Anne, nasıl kopardım aslında.
Evet, çıkarttım.
Kopardım.
Patik, sana ev yapalım mı? Ev istiyor musun sen de ya? Sana da ev yapalım mı aşkım?
Anne patikte bizi izlesin.
İzlesin. Şimdi başlayalım hadi ev yapmaya.
Adam patiği getirdim bizi izlesin.
Ege, hadi gel başlayalım.
Durdurmuş var. Durdurmuş var anne.
Evet, tamam.
Patimize geldi. Bir de bulmamış var.
Geldi mi patiğimiz de?
Bu
O zaman ilk önce ben şu hayvanları şöyle bir ayırayım mı?
<laughs> Ama bunun içine gir.
<laughs> Gelirsin, tamam. Hadi Ege, sen kulübelerini yap bakayım bunları. Evlerini yap. Ben de şöyle bir ayırayım şu hayvanları. Olur mu?
Ben de havancı fulayım.
Tamam, şu atı da ayırayım.
Oluyorum. İşte bunları yapacağız.
Anne doldurur musun?
Burada ağacımız da var.
Aa, cami diyor. Anne cami de var biliyor musun?
Ağacımız da var şöyle.
Anne cami de var bunlarda.
Ana
Tamam.
Var.
Dur, su tamam var da.
Şu anda cami yapıyoruz.
Cami mi?
Hı hı.
Cami değil oğlum, ev yapacağız hayvanları.
Anne cami yapacağız. O zaman hayvanları yapacağız. O zaman ev yapacağız. Anne bunu yapıp geleyim.
Yetmez ama. Tamam hadi, burnu akıyor Ezgi'nin. Şöyle bir yapayım ben. Şu mesela örnek veriyorum. Şu atımızı şöyle bir koyalım.
Anne, anne, anne bak.
Atımızın çitini de koyalım şöyle.
Bunu suyun nerede tapa?
Bir tane daha çit vardı. Nereye gitmiş o? Ha, şurada.
Anne.
Çitimi de aldım.
Hayır anne bunlar düşer. Bunlar düşer anne.
Şöyle olmadı ya.
Tamam.
Şöyle bir yapsak ki acaba. Şöyle önlerini kapatsak.
Anne bunu yeni dolduruyor.
Burası. Tamam, burası ata ait olsun. Şöyle şurayı da kapatayım.
Anne atın arkadaşı da var ama.
Tamam, küçük atları da yanına koyacağım ben. Ay düştü atım. Atım düştü. Şunu şöyle koyalım.
Onun arkadaşları da var anne biliyor musun?
Hı. Var var, biliyorum. Hı. Burası atın olsun böyle. Oldu mu?
Hı hı.
Küçük atlar nerede, küçük atlar?
Anne!
Dur ben de şöyle bir geçeyim.
Anne!
Hı?
Anne enişte boyamış bunlar.
Efendim. Tamam.
Ay küçük atlar kayboldu.
Ha, şu atımız böyle oldu ya. Oğlum ben çok beğenmedim ya.
Anne! Anne onu yeni basman değil.
Durun arkadaşlar, ben bir plan yapıp geliyorum.
Diyor.
Arkadaşlar biz şimdi bulduk bir şeyler yapmaya. Hı. Şöyle göstereyim size. Hı.
Anne! Anne!
Şimdi Ege, bu bunun yanına değil, bekle.
Anne! Anne bak. Hayır anne.
Aslanın yerini kapatacağız.
Anne. Anne ona benziyor.
Efendim Ezgi.
Bir. Anne aynı ona benziyor aynı.
Tamam Ezgi. Yok aynı değil.
Şuradan.
Evet, onda inekler süt verir.
Anne onun
Şu aslanın yerini kapatacağız Ege, dur. Şöyle
çünkü aslan kaçar.
aslanınki kapalı dursun. Aslanın yanına gorili koyalım. Gorili şöyle koyalım mı?
Şunu da aksını uyarım.
Arkasına niye koyuyoruz? Yan yana olsun. Çiftlik yapıyoruz. Şunu ver.
Anne. Aslan kaçması için.
Sonra
Anne aslan önünü kapatmamış ki.
Aslında oldu da.
Tamam.
Anne, anne, bana verdin, onu verdin.
Orayı kapatmaya gerek yok. Oradan çıksınlar. Tamam dur bir dakika.
Ama anne, ama buradan çıkamazdı ki. Buradan çıkar.
Orada arkadan çıkar onlar. Arkadan çıksınlar.
Ama nasıl çıkar? Ben çok dolduruyorum.
Şu arkası boş ya, arkadan çıksın.
Ben süt dolduruyorum.
Sonra şu gorilin yerini kapatalım.
Ben süt dolduruyorum. Ben süt dolduruyorum.
Şöyle. Şu gorili de kapatalım. Gorilin yanına zürafayı koyalım. Oldu mu?
Hı hı.
Sonra cuma.
Şimdi
Zürafayı da kapatalım kenarlarına. Şöyle.
anne bana altında süt doldurdum.
Tamam.
Buradan da çıkabilirler.
Şöyle kapatıyoruz.
Ama buradan ama anne pişti kokuyor.
Hı. Şimdi burası böyle kapansın mı? Düşürme artık.
Orada dursun işte.
Şöyle dönelim. Aa, gitti, yıkıldı.
<laughs>
Yıkıldı.
Dur.
Şöyle düzeltelim. Hayır öyle değil.
Anne sonra dedim.
Şöyle tut.
Anne bu neyin nerede?
Aa, <laughs> yıktık yıktık yıktık. Tamam dur bakalım. Durdu mu?
Anne bu neyin nerede? Anne bu neyin nerede?
Tamam durdu. Heh. Bekle. Şimdi burada zürafamız var, gorilimiz var, aslanımız var ve atlarımız var. Atların kenarını kapat Ege.
Anne.
Şimdi bu tarafa böyle döneceğiz Ezgi.
Anne anne o da iğne diyor.
Onlar değil oğlum, şunlarla kapat. Şunlarla kapatacaksın. Bunlarla başka bir şey yapacağım ben.
Anne, anne bana ne diyor?
Hı. Şimdi onun kenarını kapat, böyle geliyoruz tamam mı?
Anne iğne var iğne.
Burada yer kalmadı.
Anne iğne var ben sana var.
Al kızım iğneni al. Bu da Ezgi'nin iğnesiymiş.
Tamam. Anne bu anne anne bak bak buraya cami olmuş altın yani.
Efendim. Bak en son dekore bunlardan kalırsa en son yapacağız tamam mı?
Anne bu neydi orada ya?
Bekle. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir dönelim gelelim hemen.
Anne bu neydi orada?
Arkadaşlar şöyle zürafa, goril, aslan, atlarımız var.
Anne camiye bak.
Burada yavruları var.
Bak cami.
Tavuklar var, horozlar var, koyunlarımız var.
Anne bak camiyi nasıl yaptım?
Çok güzel olmuş Ege Camii.
<laughs>
Patik sakın bozduğunu görmeyin bak. Sakın bozmak yok tamam mı?
Ama sadece onu oynasın.
Şimdi şurayı da yapalım. Şu taşları da şöyle dekor olarak koyuyoruz. Ya bizim halımız böyle çok renkli olduğu için arkadaşlar çok belli olmuyor ama olsun. Şimdi şuradan da şunları koyalım.
Anne o da bunun yeri olsun.
Hı?
O da bunun yeri olsun.
Tamam onu da oraya koy o zaman hadi. Şu kuğularımızı şöyle koyayım. Bunlar da yavruları.
Anne, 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 anne. Anne bak, anne
Efendim.
Düşüyor ama.
bana bak.
Düştü.
Anne, anne.
Efendim. Hı. Dur.
Anne bak, anne bana bak.
Hı.
O da bak oldu.
Hı. Oldu mu?
Evet.
Tamam yapmasın Ezgi. Aferin. Şunları da önünü kapatalım.
Şimdi kalktılar bunlar.
Şöyle şunları önünü kapatmayı unutmuşuz bak.
Afuçuyor, afuçuyor.
Şöyle şunları önlerini kapatıyoruz.
Afuçuyor. Anne! Onlar da şurada olsun işte. Anne.
Efendim Ezgi.
Anne bana bak. Onlar burada da olsun.
Efendim.
Ha.
Evet.
Burada dursun bence.
Tamam. Onlar da öyle mi dursun?
Anne.
Tamam hadi dursun bakalım onlar da.
Anne. Anne bana öyle bir gerçekten.
Senin dediğin gibi olsun.
Burada ama buradan çıkabiliyorlar ama.
Tamam o zaman hadi bunları da böyle koyalım hadi. Tamam şöyle koyayım.
Şunu anne. Anne bak. Burada taş olsun.
Bunu da böyle koyayım o zaman.
Abi bunu nasıl yapıyordun?
Hı.
Abi.
Şurada ağacımız da var. Ağacımızı da alalım. Ağacımızı da şöyle koyalım. Hı.
Bunlar da yine işte.
Oldu mu? Ha?
Bunlar da yine bunları
Onlarla ne yapalım peki?
patiye yapalım.
Tamam, patiye yapalım o zaman onlarla. Hadi patiye yapıyoruz.
Arkadaşlar, anne bak.
Arkadaşlar. Evet, kar yağıyor.
Bak arkana.
Evet, kar yağıyor. Şu an göremezler ki arkadaşlar. Dur gösteririz sonra. Şimdi gösterelim mi hayvanlarımızı? Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3 gösteriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu bekçimiz burada hayvanlara bakım yapıyor.
Anne bak hayır.
Şu şekilde atlarımız var, fillerimiz var, zebramız var, zürafamız var.
Aa anne. Hadi.
Şöyle göstereyim. Bu da Ege'nin camisi. Böyle bir şeyler yaptık arkadaşlar.
Anne.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Anne. Anne hemen bitmiş ya.
Arkadaşlar bitmiş mi kar?
Tabii bitti hemen.
Tamam. Hadi arkadaşlar veda edelim hadi.
Ama yapmayı, teşekkür bakmayı unutmayın. Bye bye.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.